Her gün gelmedi. Tahmin ediyorum ısınma sahasında bir sıkıntı oldu herhalde. Yarışmadan çekildi.
Bir yarışmacımız daha geride kaldı. Duru Ersoy'u izleyeceğiz sevgili seyirciler. Douglas Deomore isimli atıyla atı da tanıyoruz. Duru Ersoy da bildiğimiz isimlerden.
Evet, Ankara Atlı Spor Kulübü'nün yetiştirdiği çok çok yetenekli bir kardeşimiz. Genç binici, çok genç. Tahmin ediyorum 16 yaşında Duru. Bu yükseklikler için son derecede 2 senedir koşuyor ve tecrübelendi. Bu atını bu sene yeni aldı. Bir herhalde 4-5 aydır beraberler. Ben de merakla bekliyorum parkuru.
Güzel ve zevkli bir yarış diliyoruz. Tam da belirtilen zamanda hatasız bir performans bekliyoruz Duru'dan. Biraz yavaş başladı.
3 numara dublü. Birinci engel hatasız. İkinci engel hatasız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 hatasız. 5 numara hatasız. 1, 2, 3. Maalesef 4, 2, 3, 4, 5, 6.
Bir ceza puanı var.
Evet, bir sırık. 4 ceza puanı geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
9A ve 9B engeli hatasız. 10 ve 11. engel özel engeller sevgili seyirciler. Bardispa önce geçilecek, hatasız, tebrik ediyoruz ve ardından Okzer engelini de hatasız bir şekilde tamamladı fakat zaman sınırını
Aferin Duru.
nasıl kullanıyor onu da az sonra.
Evet, 0.5 salise geçti. Dolayısıyla bir zaman cezası maalesef aldı.
Evet.
4'te sırık cezası var. Toplamda 5 cezayla bitirdim.
74.05 saniye ile tamamladı sevgili seyirciler. 5 ceza puanıyla.
Bu 0.5 yüzünden o bir ceza puanını aldı. Yani 5 salise.
Aynen.